Ben Tayfun BAŞDEMİR. Tüm öğretmenler için MEBBİS'e ek ders modülü eklendi. Bu modülle beraber öğretmenler olarak her ay MEBBİS üzerinden ek ders kontrolü yapabileceğiz artık. Okul idarecilerimizin çoğu, bakın çoğu yaptıkları ek dersin puantajını ya da icmalini öğretmenler odasındaki panoya asıyor ya da asmıyorsa da okul WhatsApp grubundan paylaşıyor. Bizler de o ayki ek dersimizin doğru ya da yanlış olduğunu o kontrolü yaparak anlıyorduk. Maalesef az da olsa okul panosunu asmayan ya da grupta paylaşmayan idarelerin olduğunda gördük ya da duyuyoruz. Şimdi bu modülle beraber artık biz herhangi bir yere sormadan kendimiz kişisel MEBBİS'imize girip oradan bize o ayki yatacak ek dersin kontrolünü yapabileceğiz. Şimdi modüle geçip modül üzerinde konuşmaya devam edelim. Bakın kişisel MEBBİS'imizi açtık. Hemen sol tarafta ek ders modülü eklenmiş. Bu modül daha önce yoktu. Buraya tıklıyoruz. Bu arada bu ek ders modülü okul idareleri için de okul idaresi olarak bizler ek dersi de bu modül üzerinden yapıyoruz. Yaklaşık 6 aydır falan bu modül üzerinden işlemimizi yapıyoruz. Öğretmenlere de yeni eklenmiş oldu. Şimdi öğretmenler böyle bir sayfayı görecekler. Öğretmen olarak böyle bir sayfa göreceğiz. Buradan bakmak istediğimiz ayı seçeceğiz. Ek dersi, ek ders kurumu olarak kurumumuz çıkacak. Rapor oluştur dediğimizde şöyle bir ekran çıkacak karşımıza. Bakın bunu büyüttüğümüzde dediğim gibi ben idareciyim. Benim ek dersim 110 üzerinden yatıyor. Ek ders yerine geçen gündüzden yatıyor. Bu arada bakın 119 nöbet görevi. Bana bu ayda toplam 4 hafta var. 12 saat 3 çarpı 4 12 saat nöbetten ek ders almış olmam gerekiyor. Bakalım doğru mu? 3 üzerinden toplam 12 saat. Baktık doğru. Daha sonra ek ders yerine geçen görevler, idareci ek dersime bakmam gerekiyor. Doğru mu diye, hesaplama yanlış mı doğru mu oraya bakmam gerekiyor. Siz de bu arada 110 ek ders yerine geçen görevler gündüz kodunda, bakın şu kodda, şuradan biraz daha büyütebiliyor muyum bakalım. Şöyle büyüttük. Bakın şu kodda 110 kodunda neler var? Şimdi bir, ne dedik? İdareci ek dersi var. İki, eğer sizde ya kulüp vardır ya da sınıf öğretmenliği vardır. Kulüp de varsa, sınıf da varsa bunlar için bir tane, bir için 2 saat ek ders ödenir. Bir de ne vardır? Hazırlık planlama vardır. Neydi bu hazırlık planlama? Sizin girdiğiniz ders saati 10 saat ve üzeri ise 10 ve 19 arasıysa 1 saat ek ders alırsınız. 20 ve 29 da 2 saat, 30 ve üstü ise 3 saat hazırlık planlama alırsınız. Yani sizin kulüp ya da sınıf ve hazırlık planlama ek dersi 110 içerisinde gösterilecek. 2 saat kulüp olsun, 3 saat hazırlık planlama olsun. Haftalık 5 saat sizin 110 üzerinden ek dersiniz olacak. Artık kişiden, kişiden kişiye, branştan branşa değişir. Ama genellikle alınacak ek ders bu şekildir. Bunun hesaplamasını, kontrolünü buradan yaparsınız. Eksik yattığını düşünüyorsanız, fazla yattığını düşünüyorsanız idarenizle görüşürsünüz. Eğer o ay hesaplama kapandıysa diğer ay okul idaresi Eksik yatmışsa eksiği tamamlar, fazla yatmışsa kesinti yaparak o sorunu gidermiş olur. Bu modül sayesinde ikinci bir kişi tarafından, ikinci bir göz tarafından kontrol yapıldıktan sonra ek ders konusunda hatalar en aza indirilmiş olacak. Bu arada ek ders hesaplaması konusunda şöyle bir Excel hazırlamıştım ben. Bakın, genel bilgi dersleri öğretmenleri derken ortaokulda, lisede bir branş öğretmenleri söylüyor. Türkçe, matematik, fen, kimya, biyoloji, edebiyat vesaire ek dersleri, sınıf öğretmenleri, okul öncesi öğretmenleri, özel eğitim öğretmenleri, atölye ve laboratuvar öğretmenlerinin ek ders hesaplamasını hızlıca anlatmıştım ben. Bu arada bu hesaplamayı nasıl yapacağım diyorsanız yukarıdan o videoyu da izleyebilirsiniz. Ek ders hesaplama konusunda hemen anlayacaksınız zaten. Buradan kontrolünü artık yapabileceğiz. Okul idarecilerinden de büyük okullardaki müdür yardımcılarından biri yapar ek dersi. Diğer müdür yardımcıları da bu sistem üzerinden onlar da kontrolünü yapabilecekler. Tüm öğretmenler de kontrolünü yapıp sağlamasını buradan her ay şeffaf bir şekilde yapabilecek. Yatanı görecek. Umarız okul idareleri bu modülle beraber toplu olarak da tekrardan okul WhatsApp grubuna atmaya devam ederler ya da öğretmen odası panosunu asmaya devam ederler. Bu modülle beraber ek ders konusu daha da şeffaf olmuş olacak. İşlemimiz bu kadar.